İkinci dereceden denklemlerde bildiğimiz kuralları hatırlayalım. X1 artı x2 dediğimiz şey eksi b bölü a, x1 çarpı x2 dediğimiz şey c bölü a. Bir de mutlak değer içerisinde x1 eksi x2 yani kökler farkı dediğimiz şey kök delta bölü mutlak a'dır. Şimdi bu soruda verilmiş bize 1 olarak kök delta'ya bakıyorum hemen. Kök içerisinde b kare yani m artı 1'in karesi eksi 4 çarpı a'sı 4 çarpı c'si 3 bölü a'sı 4 olduğu için eşittir 1'i yazdık. Bu soruda m'yi bulabilmek için her iki tarafın karesini alalım. M artı 1'in karesi. Karesini aldığımızda bu kök gidecektir. Bunun karesini aldığımızda 16 gelecektir. İçler dışlar çarpımı yaptığımızda şu gider. Burada 16 yazıyor olacaktır kök gittiği takdirde. Eksi 4 kere 4 16, 3 ile çarparsak 48 eşittir 16 olacaktır. Buradan m artı 1'in karesi eşittir 48 diğer tarafa geçerse 64 olur. O halde m artı 1 ya 8'dir, m artı 1 ya da eksi 8'dir. M buradan 7, m buradan eksi 9 olacaktır. Sorunun başında m1 pozitif reel sayı dediği için eksi 9'u alamayız. M kesinlikle 7 olacaktır. Şimdi birden sorulan şey şuymuş. X1 kare eksi x2 karenin mutlak değeri arıyoruz. 2 kare farkından dolayı x1 eksi x2 çarpı mutlak değer içerisinde x1 artı x2'yi arıyoruz. M gördüğümüz yere burada 7 yazacak olursak 8 eksi 8 bölü 4 yani x1 artı x2 dediğimiz ifade eksi 8 bölü 4'ten dolayı eksi 2'dir. Mutlak değeri buraya yazacak olursak 2 olacaktır. Zaten soru bize x1 eksi x2'nin mutlak değerini vermişti 1 diye. Buraya da 1 yazarız. 2 ile 1'in çarpımından dolayı doğru cevabımız 2 yani E seçeneği olacaktır.